Az sonra aracı kurum raporları ve şirket haberlerini ele alacağız. Aynı zamanda TÜİK ve Merkez Bankası'nın birlikte hazırladığı Tüketici Güven Endeksi de saat onda gelecek. Öncesinde ise piyasalar diyelim. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'de Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç ERBAŞ bizi bekliyor. E, Tonguç Bey, bugün aslında piyasanın odağında e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde yapacağı sunum var ama metni dünden açıklandı. E, piyasa üzerinde de biraz yatıştırıcı etkisi oldu zannediyorum ama devam eder mi, ne dersiniz?
Evet Zeynep, yani geçen çarşambadan beri neredeyse bu F E D toplantısı, F E D toplantısı sonrasında Powell'ın soru cevap kısmındaki aslında metin içinde de olan, kendi söylemleri içinde de olan o biraz daha şahin duruş diyelim. Varlık alımlarının sonrasında azaltılma konusunu Bullard'ın biraz daha gündeme getirdiği ve iki üç günlük güçlü dolar ve özellikle de bu varlık alımının azaltılma konusunu piyasalara etkisinin fiyatlamalarını görüyoruz. Ama zaten e, metin içinde söyleyebiliriz, bugünkü açıklamaları içinde söyleyebiliriz Powell'ın. Ben çok o çarşamba günkü kendi söylem tarzının dışında bir yorumda bulunacağını da zannetmiyorum. Piyasa hem bunu biraz daha fiyatlıyor olabilir. Bir nebze sert e, fiyat hareketlerinin işte revizyonları gelmiş olabilir. Altında bin yedi yüz altmış beşten dönüşler, borsalarda yine bir iki günlük düzeltme sonrası sert yukarı hareketler gördük. E, dolayısıyla biraz da aslında normalleşmenin, yani e, varlık alımlarının azaltıma gidilmesi sürecinin yaşanabilme ihtimali de bence bir normalleşme süreci e, bu salgın sonrasında. O olurken aslında onun içerisinde de e, aslında çeşitli üyelerin de F E D'den söylemleri sonrasında biraz da böyle dengeleyici bir e, tarafta olduğunu görüyoruz. Şunu da unutmamamız gerekiyor. Doğal olarak aslında hala o yüz yirmi milyar dolar piyasaya geliyor. Amerika dört ile altı trilyon dolar üzerinden bir e, uzun vadeli o altyapı çalışmalarına yönelik destek paketi üzerinde çalışmalarına devam ediyor. E, salgın sonrasında aşı çalışmalarında bazı ülkelerin işte açık havada maskesiz dolaşımına kadar gidebileceği bir süreçte yaşıyoruz. O açıdan bir nebze mesela fiyatlamalar üzerinden gidersek işte Euro dolarda bir on dokuz, sterlin dolarda bir otuz dokuz, altında bin yedi yüz seksen beş dolar. Sanki buraların üzerine doğru geçişler olsa da aynı dolar endeksinde iki yüz günlük üstel ortalama olan doksan bir seksen beş, doksan bir seksen civarlarına doğru geri çekilmelerde olduğu gibi bir tepki hareketi yaşandı. Senin söylediğin gibi o normalleşmeden kaynaklı. Bugün aslında borsalarda da yurt dışında pozitif bir görüntü var. Demek ki piyasada böyle konuşulan o yumuşak inişlerden bir tanesinde bu varlık alımı azaltılma sürecinde zaman zaman dalgalanmalar olsa da aslında o sürece doğru götürülecek söylemleri de görmeye devam edeceğiz gibi duruyor.
Dolayısıyla yurt dışında bu seviyeleri, biraz önce bahsettiğim seviyeleri belki pivot noktaları olarak takip etmek e, önemli olabilir. Yurt içine gelince aslında bizde de işte borsada bin dört yüz, kurda sekiz yetmiş sekiz gibi kritik noktalardayız. Ama dün Sayın Cumhurbaşkanımızın Temmuz bir itibariyle bizde de aslında bir nebze aşı çalışmalarının hızlanmasıyla normalleşmenin e, neredeyse büyük çoğunlukla uygulanacağı bir döneme doğru girdiğimizi söylemesiyle birlikte aslında bunun e, diğer ekonomilerde yansımalarını örneğin Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de bekleyebiliriz. Bunun borsada sektörel dağılımının değişimi piyasada hisseler üzerinde olabilir. Kurda ikinci bir zirvenin olması sonrasında bir nebze satışların geldiğini görebiliriz. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Borsa İstanbul güne iyi bir başlangıç yapabilir bin dört yüzün üstünde. Orada ilk e, direnç bölgemiz bin dört yüz on beş gibi duruyor. Dolayısıyla bin dört yüzün üstünde kaldıkça o iyimser havayı düşük e, seans hacimleriyle devam ettirebiliriz gibi duruyor. Aynı şey kur içinde aşağı yönlü. Yani sekiz seksenlerin geçilmediği noktada belki sekiz yetmişe sekiz altmış beşe kadar tüm bu yurt dışı gelişmelerin e, T L varlıkları etkisiyle birlikte yaşayacağız gibi duruyor. Dolayısıyla yurt dışında biraz daha e, varlık alımlarının etkisinin azaldığı, yurt içinde de e, sosyal tarafta normalleşmenin etkilerini sınırlı görmeye devam edeceğimiz bir gün beklentimiz olduğunu söyleyebiliriz Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ederiz sabah itibariyle vermiş olduğunuz değerlendirme için. Biz de istersen açılış beklentileri ve